Eraeytellezî yükezzibü'd-din fezâlikellezî yed'u'l yetim ve lâ yahuddu alâ ta'amil miskin. O dini yalanlayan insan ne yaptı? Yetimi itip kalktı. Yetimi itip kalkmayacaksın.
Evet.
Böyle yaparsan Allah'ı unuttun demektir. Çünkü Allah u Teala yetime bakmayı emrediyor. Yetimin elinden tutmayı emrediyor. Bunu yapıyoruz elhamdülillah. İşte bu ayet-i celileler ışığında, bu ayet-i celilerin tenkitine, yarın ahirette yetimi itip kakanlara uygulanacak o sert muamelenin muhatabı olmamak için yetimin yanında durmaya imkanlarımız var. Ee, elhamdülillah infak sahibi kardeşlerimizle beraber bir araya geliyoruz. Bir yerde yetim varsa efendim onun elinden tutmak istiyoruz. Tutuyoruz. Ee, ve la yahuddu ala ta'amil miskin diyor devamında.
Ala ta'amil miskin.
Yani böyle e, kimsesiz, mağdur, fakir, fukaraya da infak etmezler, yedirmezler diyor.
Bir de başkalarını da engellerler. <laughs> Subhanallah.
Ve yemne'unel maun en son netice olarak da yani birileri bir şey yapmaya çalışıyor.
Subhanallah.
Bakıyorsun efendim tenkitler, aşağılamalar, tahkir etmeler, bunlarla da karşılaşıyoruz ama bunlar bizim yolumuzu devam eden bu yolda bizi engelleyecek değildir.
Allah.
Çünkü bu ayet-i cellede böyle olacak diye bu kimselerin olduğunu, varlığını beyan ediyor. Biz bunlara aldırış etmeyeceğiz, yolumuza devam edeceğiz. Rabbimiz Celle Celaluhu hepimizi bu noktada sabit kadem eylesin.
Amin.
Yetimin yanında duralım. Miskine, fakire, fukaraya infak edelim. E, yemeğimizden, aşımızdan, ekmeğimizden bölüşelim.